Dur. Bir dakika. Dur. Bir dakika.
Arkadaşlar selam. Zirve adamı zirvelerde. Karşıda gördüğünüz gibi define işareti figürü yapılmış. Arkadaşlar tam oturan bir deve bu. Görüyorsunuz kafa kısmı burada. Net burada belli bak. Deve kafası arka tarafı yere oturmuş. Arkadaşlar deve bu tarafa doğru bakıyor. Burada bir odayı veriyor deve arkadaşlar. Bir de hediyesini veriyor. Şurada da bir kasa gibi bir şey yapılmış. Görüyorsunuz burada. O kasaya baktık arkadaşlar. O kasa aldatmaca yapılmış. Ama şu devenin tam baktığı yönden şimdi gideceğiz. Bakın net bir daha bakalım. Görüyor musunuz? Burada oturan deve kafa kısmı böyle bakıyor. Şimdi böyle bakalım, gelelim. Geldik. Burada ne çıktı görüyor musunuz? Devenin yan tarafında bir tane aldatmaca yapılmıştı. Görüyor musunuz? Burayı bakıyor. Buradan da şuradan mıydı giriş, oda girişi? Şuradan da oda girişi var.
Zaten baksın tam.
Aşağıdan bu kayanın altına veriyor. Devenin baktığı yerde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da kasamız mevcut. Güzel işçilik yapılmış. Bu kaya Horasan dökme değil mi başkan komple?
Evet. Kiremitle karıştırılıp dökülmüş.
Kiremit tozundan yapılmış. İşte zamanında yapılmış bir. Şimdi bir başlıyoruz buraya bakalım. Ama işçilik var bunda.
Çok güzel hem de.
Oo bak. Şöyle istersen bir kırdığında bakalım mı?
Yani.
Şöyle durun. Evet. İsterseniz kasaya piyonter de tutabilirsiniz bir. Tuttunuz da isterseniz bir de görüntüde de gözüksün. Dedektör de alabilir. Evet.
Zaten bu kısımda veriyor zaten. Şu kısım var ya.
Bir de dedektör atma amaçla. Tenkere dur.
He.
Su tutmuyor mu başkan şu yanına? Şöyle o yana doğru. Tam böyle bir topak çaprak. Doğru mu?
Yani.
Çıkar. Patlar. Yıkaydı. Bırak bana başkan bir tutsun da ona zonduyla girişi.
Aynı yer bak. Aynı yerden alıyor.
Aynı yer değil mi?
Aynı yerden. Dedim mi?
Evet.
Görüyorsunuz.
Dedim ya bu tepeden alıyor diye.
Tam burası.
Tam tepe. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam burada kasa dolu. Biz daha önce bakmıştık. Bir de dedik videoda görün değil mi? Şunu yok etsin diyor başkan.
Şuna bir vur bakayım. Vur vur.
Çıktı başkan.
Dur.
Kaldırttır onu. Bak pof. Görüyor musunuz orasını? Nasıl bir çeşit o? Şimdi bunu bunun altında esas. Bak arkadaşlar top gibi çıktı, görüyor musunuz? Başkan şöyle bir görüntü alayım mı?
Al.
Esas bak görüyor musunuz? Bir top gibi değil mi? Net belli. Kalıp kalıp çıkıyor ya. Başkan dökülmüş.
Aynen. Şu. Ver bunları. Şunları. Şimdi şöyle alalım şöyle güzelce.
Tam bir şey gibi, basket topu gibi çıktı ya. Oo, topa bak başkan. Şurayı da alır. Nasıl dökme olduğu tam belli olsun bak. Değil mi? Ha orası. Ha. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi çıktım başkan, böyle alayım mı görüntünü?
Tabi.
Bakın. Oo. Bak. Az önce çok kasa gizliydi. Şimdi kasa bak tam net ortaya çıktı. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bak.
Bakın. Tekerlecik kasamız çıktı. Devenin baktığı yönde arkadaşlar. Gördünüz mü? Devenin yanında vardı. Aldatmacaydı. Bak kasaya da şöyle bir bakın ki. Bakın. Kasayı yakın çekelim ki kasanın hiçbir tarafında bir tane bazı çekemeyenler var ya. Anladın mı? Burada bu onlara kapak olsun başkan. Ne diyorsun?
Aynen. Aynen abi. Aynen.
Bak bu kapak olsun arkadaşlar. Şimdi başkan bunu
Getir bakayım. Gel öyle uğraşma istersen.
vur, tut öyle bir çakın.
Gel şuraya gel.
Hani dur.
Burası daha zayıf noktası gibi başkan.
Tamam. Tamam getir abi.
Buradan alalım.
Hah. Çıktı. Heyecan dorukta şimdi durun. Kaldırttırın.
Bırak.
Şöyle ben güzel görüntü alayım. Kaldırttırın. Abo komple çıktı bu. Bak, bak dökmeye bakın.
Al abi. Al.
Bakın. Durun bir görüntü alalım.
Kasa. Bırak bırak dursun.
Bir görüntü alalım. Bak dökmeyi görüyor musun?
Dursun kasa nasıl?
Kasaya bak. Dökme şu kalıbı da alın. Başka mı? Nereden aldık hani içinden?
Tamam fiyonter tut bende.
Yöntemimiz açık. Kasanın kendinde olabilir.
Kayaya tut.
Burada.
Kayada mı? Tamam. Kayadaysa çok güzel. Daha getir şeyi. Getir abi getir.
Şurayı koyun. Şurayı dökülmesin kasaya tam dayı. Kayadanmış mı?
Nerede? Tam buradan alıyor bak başkan.
Oo, ver bakalım. Oo, kırın o zaman abi. <laughs> Hayret ya, vallahi tüm içine mi dökmüşler bunu?
Ya kayada görünüyor. Dur.
Topun içine mi koymuşlar? Aha aha.
Dur dur dur.
Oo, dur.
Dur. Bir dakika. Dur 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 dur.
Dur bir.
Bir dakika.
Sadece ortaya. Oo,
Oh, wow.
şuraya bakın. Abi çık. Çubukla ortası. Oo, şuraya bakın güzel. Ortasına tam murcu vurunca iyice murcu vursanız tüm parçalayacakmışsınız.
Parçalayan şey aynen. Tam denk gelmiş oldu.
Tam iyi kırdı.
Yavaş vurduk Allah'tan.
Şuraya bakın arkadaşlar ya.
Şuna bak ya.
Dur ortada kalsın başkan öyle.
Orada hazır işte. Burada zaten.
Tut bakalım şunu sen.
Zaten burada. Her şey burada.
Şuraya bak ya. Bak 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 şuraya bak. Ortaya kumbara yapmış. Şuraya bakın şuraya.
Abo.
Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. İçine yapmış. Alttan tam altına yapmış bunu.
Abo.
Aa.
Şuraya bakın. Biraz uzak tut. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Bu ne böyle ya?
Şuraya bak ya.
Aşağı bunun içine bir daha bakılacak. Şu altınları alalım.
Al onları da bakalım içine.
Bir oradan bir çakalım, aşağıdan patlarsa patlayacak.
Aynen. Aynen.
İçine gidiyor çünkü başkan.
Peki içi dolu.
Bakın ya.
Tam altından çıktı değil mi bu?
He tam. Tam gördün nerede işte.
He?
Bu ne böyle?
Oo, uçak gidiyor da.
Rodar mı?
Of. Başkan bunu nasıl gizli yapmışlar ya?
Oo, Rüya nasıl işi yok şey mi uçuruyor başkan? Drone mu?
Drone olabilir.
Bir çak bakalım başkan
Bir bakalım. Bir bakalım başka.
Şeyi tutalım.
orada. Var mı daha?
Var ya, çakma ezerse.
Yok yok, ayar yapsın, ayar ayar. Yok onda. Dur bir ayar yapsın başkan.
Abi var işte ya.
Aha aha.
Nasıl yok ya?
Var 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 var.
Şunlar ne abi şunlar? Şunlar ne başkan?
Oo.
Şu bak.
Durun.
Şu ne abi?
Bu mezarlarda kullanılan şey şu. Şunu bir temizlesene elinde. Şunu başkan. Şunu. Bu ne öyle? Altın.
Şöyle.
Onun öyle içi.
Bak gördün mü? Ya şu?
Mezarlarda kullanıyor. Şu.
Şuna bak.
Oo.
Ondan iki tane oldu.
Hadi bakalım.
Aha.
Ters çevir bakalım başkan, onlar nasılmış. İçine bakayım. Bunu da çevir. Şunlara bak. Arkadaşlar şuna bakın. Bir daha tut bana başkan.
Tut bakayım. Ama şimdi yok.
Yok mu?
Şimdi yok.
Şimdi çarp bana oradan bir patlasın şu ya. Başkan kenara koy onları.
Getir bana şu zaman şeyi.
Şurayı koy ver düz yere.
Şurada dursun şurada.
Yok mu? Kırılmıyor mu?
Hı. Tut tut.
Oo bak. Orası.
Bak.
Burası ya şu.
Dökme.
Horasan abi bak. Bak görüyorsun.
Bak. Kayanın abi şu yüzeyini göz yapmışlar. Şurayı bir daha tutalım alta başka. Yoksa o zaman şurada bir müjde var, onu da mı açalım diyorsun?
Abi bakalım ona da bakalım.
Oralarda.
Yok.
Yok tamam. Bu yok.
Şu var, şunu mu